Makedonya'nın geleneksel festivallerinden Uluslararası Ohri Yaz Festivali sürüyor. Müzik ve sahne sanatları alanında ülkenin en önemli etkinliği kabul edilen festival dünyaca ünlü sanatçıları ağırlıyor. Makedonya'nın turizm incisi Ohri'de gerçekleşen festivalde bu yıl sekiz yüzü aşkın sanatçı var. Konserlerden tiyatro oyunlarına, sergilerden film gösterimlerine zengin repertuara sahip festival yirmi Ağustos'ta son bulacak.
Ohri'nin adını dünyaya duyuran ve ülkenin en prestijli organizasyonlarından biri olarak gösterilen Uluslararası Ohri Yaz Festivali bu yıl elli altıncı kez düzenleniyor. dört Ağustos bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Ayasofya Kilisesi'nde ilki gerçekleştirilen festival, o günden bu yana şehrin tarihi mekanlarında ziyaretçileriyle buluşuyor. Antik Tiyatro, Ayasofya Kilisesi, Aşağı Saray bu mekanların başında geliyor.
Нашата најзначајно музичко фестивалот Охридско лето, членка на Европската асоциација на фестивали, еден од позначајните фестивали во Европа.
Ohri Yaz Festivali müzik ve sahne sanatları alanında Makedonya'nın en önemli etkinliği. Aynı zamanda Avrupa Festivaller Birliği'nin de bir üyesi olarak tüm Avrupa çapında bilinen bir organizasyon.
Она што е значајно за ова фестивалско издание е тоа што го нарековме учество на музичките легенди.
Biz Ohri Yaz Festivali'ni efsanelerin festivali olarak nitelendiriyoruz. Bu yılda dünyaca ünlü sanatçılar etkinliğimizde yer aldı. Açılışımızı da operanın primadonnası Elina Garanca ile gerçekleştirdik.
Овој наслов дојде од таму што оваа година имаме учество на светски уметници, етаблирани, кои што секојдневно ги исполнуваат најпрестижните светски сали.
Bu ünlü isimler yalnızca festivalin elli altıncı yılını onurlandırmakla kalmayıp Makedonya'daki kültür ve sanat hayatına da çok büyük bir katkı sunuyor. Festivalin sona ermesine sayılı günler kala ilginin de ilk günkü gibi yüksek olduğunu söyleyebilirim.
Свеченото отворање беше на оперската примадона Елина Гаранча, заедно со оркестарот на Македонскиот оперен балет во Скопје.
Çok sayıda yabancı konuğumuz da var. Özellikle dünya devlerinin konserleri için tüm Balkan ülkelerinden ziyaretçilerimiz oldu.
Потоа следеа големите имиња Максим Венгеров, кој што заедно со оркестарот а, солисти на Мењухин.
Bu da festivalin ne kadar geniş kesime hitap eden kaliteli bir etkinlik olduğunu ispatlıyor.
Bu yıl geleneksel olarak on iki Temmuz'da başlayıp yirmi Ağustos'ta son bulacak olan festival kapsamında ev sahibi Makedonya'nın yanı sıra dünyanın dört bir yanından müzik, bale, opera, sinema ve tiyatro sanatçıları Ohri'de ağırlanıyor. Litvanyalı dünyaca ünlü opera sanatçısı Elina Garança'nın Makedonya Opera ve Balesi sanatçıları eşliğindeki konseriyle açılışı yapılan festivalin programında bu yıl yetmişi aşkın kültürel etkinlik yer alıyor. Makedonya'nın turizm incisi Ohri, festival programındaki konserler, tiyatro ve film gösterimleri ve sergiler kapsamında on sekiz ülkeden sekiz yüzü aşkın sanatçıyı ağırlıyor. üç yıl önce hayata geçirilen yeni uygulama sayesinde Ohri Yaz Festivali'ni merak eden ancak şehri ziyaret etme imkanı olmayanlar internet üzerinden etkinlikleri canlı olarak takip edebiliyor. Bu yılki programda elli konser, dokuz tiyatro oyunu, beş sergi ve sekiz film gösteriminin düzenlenmesi öngörülüyor.
William Shakespeare'in ölümünün dört yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle festivalin bu yılki tiyatro ayağına katılan yerli ve yabancı tiyatro grupları Shakespeare'in eserlerini sahneledi. Festivalin konukları arasında çok sayıda bölge ülkesinin yanı sıra Ermenistan, İsrail, Rusya, Fransa, İtalya, İsviçre, Arjantin, Küba, İspanya ve Amerika Birleşik Devletleri de yer alıyor.